Uzun zaman geçtiyse bakarız. yirmi altı Ekim. Tamam, buna bakarız. Ekim, Kasım, Aralık. Tabii. Bir buçuk ay olmuş. Tamam, C R D F A'dan devam edelim arkadaşlar. Bakalım. En son ne demişiz biz buna? E, altı seksen demişiz. Aşağıda dört ellisi var. altı seksene gitmek istiyor demişiz. Bir buçuk ay önce. yediye de gitmiş. Hatta spekülatif sekiz elliye kadar gitmiş. Ya bir buçuk ay önceki endekste şimdiki endeks bir değil arkadaşlar. Dolayısıyla endeks bazlı trendinde yükseliş olabilir. E bana göre nokta atış zaten yükselişi varmış bunun. E, burada da bir trendi var zaten. Hatta düzeltmesini yapmış. Burada da trendin altına daha fazla inememiş. Niye? Çünkü burada bir trendi var. Endeks de yükseliyor sürekli. Kıramıyor dolayısıyla. Ama endeksle alakalı bir problem de e, o zaman kırabilir. E, şimdi bir bakalım C R D F A ne görünüyor. Güzel desteğine de gelmiş ama destek de şu anda. Mevcut endekse göre destekte. Endeks kayarsa kayabilir ancak. Yani trend desteğe kayar yani. Piyasa değeri kayar. Ne kadar kayabilir? Endeksin kaydığı kadar. Endeks ne kadar zarar verir? Onu bir bakalım şimdi. Dolar bazına bir bakalım önce. Evet. Dolar bazında da yine zayıf görünüyor. Ben kötü seviyesini vereyim. Ee, yani destek, kötü desteğini yazalım. Şimdi ee, şöyle görünüyor arkadaşlar, bakın bu hissenin. Güzel destekleri burasıymış. Daha doğrusu dirençleri. Burayı görmüş. Kıramamış. Güzel dirençleri burasıymış. Güzel desteği neresi? Hemen şöyle ters çevireyim. Bir burası. Bir kere buraya kadar önlem alınması lazım. Ee, yani burası görünüyor. Burası var. Burada da şöyle bir trendi var. Şimdi arkadaşlar bu hissenin trendi bu.
Trendi bu. Yalnız burada güzel alıcısı var, onu da söyleyeyim. Yani iki tane desteği var bu hissenin. Birisi normal e, tepki alımıyla yükseliş yapabileceği, tekrar yukarıya zorlayabileceği bir destek. Biri, birisi de endeks kaynaklı veya hisseye bir haber gelir, manipüle edilir, gelebileceği kötü desteği. Yani e, birisi destek atmak için, diğeri de teminat ayırmak için iki tane yer var. Yani riske girmek istemiyorsan, hani hisse senedine düşüşe karşı sigorta yaptırmak istiyorsan e, buraya teminat ayıracaksın işte. Yani düştüğü zaman paranı ayıracaksın. E, kötü yeri burası. İyisi kötüsü belli yani. İki tarafı da para ayırırsam fena olmaz. Trendi bu. Kıramamış. Bir daha yukarıyı zorlayabilir. Bir saniye, tam oturtamadım. Şunu bir oturtabilirsem. Burada daralma yapıyor gibi bir hali de var. Şimdi bir, bir. Ee, bu hissenin performansı zayıf. Zayıf olduğu için şurada gelebileceği bir destek seviyesi var. Çok güzel orası. yüzde yediye kadar. Bir kere burası banko önlem alınması gereken yer bana göre. yüzde yedi görebilir diyor. Burada destekte diyor ama zayıf görünüyor. Zayıf olduğu zaman yani beş liralar falan güzel destekmiş bunun. beş liralar destek. Oraya bir kere önlem alınması lazım diyor. Bir de kendi grafiğinde de şey yapalım biz bunu. Evet bak burası destek. O dediğim yer olsa gerek. Şurası. Buraya bir kere her an kayabilir. Günlükte mi çizsek bunu? Haftalıkta anlaşılmıyor. Yani burası işte. Daha önce de yapmış. yüzde beş diyor. beş yirmi. Ben beş diyorum oraya. Spekülatif kayabilir çünkü burada kaymaları var. beş liraya kadar kesinlikle bir önlem almak lazım. Bir de bu hissenin teminat seviyesi var arkadaşlar. O teminat seviyesine de mutlaka teminat ayırmak lazım. Endeksle ilgili düzeltmede. E, çünkü güçlü destekleri orası. Orayı da ben şimdi çizeceğim size. Bakın şurası. Çok güçlü burası.
Yani ayıracaksın çünkü hikayenin ortasında giriyorsun. Yani hisseye, hisse hedef görmüş. Düzeltme yapmış, kıramamış. Bir de hikayenin ortasında giriyorsun. Zamanında alınacakmış bu hisse. Günlük grafik bu yani. Günlük grafik. Çok uzun zaman geçmemiş. E, dolayısıyla bu saatten sonra teminatla beklemek lazım. Çünkü bunun güçlü alıcısı burada bak. Şurada. Görüyor musun? Hepsi aynı yeri kesiyor. Yani e, şurası işte. Burası kaçsa kaç. Yüzde kaç? Ya stop loss'la bekleyeceğim ya da teminat ayıracağım. Yüzde yediyi yazdık herhalde. Yüzde otuza kadar düzeltme olabileceğini önlemini alıp e, teminat ayırırsam fena olmaz. E, ben ne diyesim var? üç doksan, üç seksen. üç doksan, üç seksen bir düzeltme olabilir diyor. Niye böyle bir şey var acaba? Onu da bir teyit edelim burada. Niye böyle üç doksan, üç seksen var? E, çünkü arkadaşlar şöyle ters çevireyim de. Şimdi bakın biz buradan bir trend çizdik. Bu trende göre iyimser trend bu. Bu iyimser trend. Şöyle. Bu iyimser trend. Bence bu trendi biz yanlış da çizmiş olabiliriz. Bir saniye bir bakalım da. Evet. Bir, bir problem var bu trendde. Bir saniye. Eğimde bir problem olabilir. Ha, yok. Eğimde problem yok. Şöyle. Evet, böyle bir trend var arkadaşlar. Güçlü desteği şuralara kadar geliyor. Şurası. Daha önce de gelmiş değmiş. Şunu bir kaldıralım. Şu. Bakalım yüzde otuzu verecek mi? Yüzde otuz. Şurası ya da burası. Orayı tam netleştiremedim. Yüzde otuz bakalım nereye denk geliyor? Yüzde yirmi dört. Tamam, doğru. Doğru. Şurasını düşünmüştüm ben de. Burası çok güçlü. Yüzde otuz. üç seksen diyesim var benim. üç seksen. Şimdi ee, bu hissenin arkadaşlar iki tane destek seviyesi var. Ee, üç yetmiş Şey üç seksen ve yüzde yedisi var. yüzde yedisi var. Ee, beş lira. beş lira ve üç seksen. Onları bir yazalım. beş lira, bakın beş lira yazmışız zaten. dört elli orada da bir desteği varmış. Buraya bir üç seksen ekliyorum ben sadece. En kötü seviyesi. Teminatlık seviyesi burası. üç seksene bir teminatını ayıracaksın bir kere. Ondan sonra bu hissenin beş lira desteği varmış. Ee, beş lira desteğinden dönebilme ihtimali yüksek. Ama üç seksene teminat ayırırsın. Endeksle alakalı bir düzeltme olursa o düzeltmede kafan rahat olur. Yukarıya geçelim şimdi. Yukarıda nereye gitmek istiyor bu hisse? Yukarıda gitmiş bir kere. Gitmiş bir kere. Tepki alımıyla tepki alımıyla yüzde yirmisi gözüküyor zaten. yüzde yirmiyi yapabilir de şu anda ben zayıf gördüm. Yani şimdi öncelikle aşağının önlemi alınır. En azından beş liranın. Ee, yani tekrar tepki alımı vesaire gibi durumu olabilir. Yukarıda da arkadaşlar beş lirası var. Şey, yüzde yirmisi var. Orayı kırarsa iş değişir. Bu da endeksle mümkün olabilir. O zaman daha fazla yükseliş yapabilir. Çünkü bu hissenin ileride yükselişi e, daha fazla yükselişi olabilir arkadaşlar. Var. Yükselişi var. E, ama bu endeks kaynaklı olabilir. Çünkü bu, bu banda giremedi. Bakın giremedi. Birçok hisse gibi giremedi. Girebilmesi için ya spekülatörün biri gelecek götürecek bu hisseyi ya da endeks iyi olacak gidecek. Şimdi e, endeks iyi olursa zaten kesin gözüyle bakılır ama endeks iyi olmadığı sürece e, bakılamaz arkadaşlar. O yüzden bana kalırsa e, şurada da güzel desteği var, işte burayı veriyor. Buranın önlemini alırsın, yukarıda hedefi beklersin. yüzde yirmi dedik. yüzde yirmide bir direnci varmış. Orayı bir kere kırması lazım. yediler civarı. yediler e, altı seksen mi? Evet, altı seksen civarı. Kırar, kırar üstünde kapanış yaparsa kaç dedik? Yüzde kaç dedik buraya ya? Kırar üstünde kapanış yaparsa çok güzel seviyeleri var. Bir kere şurası var. Kırması halinde şurada görebileceği başka bir trendi var. O trend direncine kadar kapasitesi var yani sıkıntı yok onda. Zaten buradan da teyit ediyor. Şu trende gireme, e, tekrar bir sonraki bölümde bu trende girmeye çalışacak ve giremeyecek, yine düzeltme yapacak gibi görünüyor. Yani hissenin arkadaşlar kötü görünmüyor. İleride yükselişi var. Güzel seviyeleri var. yüzde yirmi, yüzde elli görünüyor. Daha bile fazlası olabilir. yüzde yirmi üstüne kırınca bakarız tekrar. Orada güncelleriz. yüzde yirmi ve yüzde ellisi görünüyor. Onu ben bir yazayım. O, o, o görünüyor çünkü. O görünüyor. yüzde yirmi ve yüzde elli. Bakın şu. sekiz altmış. Daha önce de görmüş zaten. Ee, yüzde elli diyor ama. sekiz kırk. Evet ama aşağının önlemini almak lazım. Zayıf gördüm. Teminatını ayırırsın. Yeni gelenler için diyorum. Eskilere bir şey diyemiyorum. Eskiler stop loss'la bekleyebilir. Ama yeni adam yeni gelmiş daha. Bismillah bütün parasıyla gelmiş. Yolun yarısında giriyorsan desteklerin önlemini alman lazım. Yani bütün parayla girilmez. Zamanında girecektin diyorum. E, şimdi yazalım arkadaşlar. yüzde yirmi ve yüzde elliyi yazalım. Dirençlerinde konuyu kapatalım.
yüzde yirmi altı seksen dedik. yüzde elli daha bile fazlası olabilir. Orada bakarız. sekiz kırk. altı seksen var zaten bakın burada. sekiz kırk ekliyoruz sadece. sekiz kırk. Evet. Şimdi beş lira desteği var. Buraya dikkat ediyoruz. Buraya kadar gelebilmesi normal. Çünkü trendinin en yakın desteği arkadaşlar. Zaten zayıflık da var. Değebilir buraya beş beş yirmi aralığında. üç seksenler teminat ayrılacak şekilde arkadaşlar. Daha sonra altı seksen ve sekiz kırklar bu şartlarda beklenebilir. Artık bu saatten sonra bu şartlarda beklenebilir. Kaç beklenir? altı seksen ve sekiz kırk daha fazlası da olabilir ama orada bakarız. Daha fazla da olabilir gözüküyor. Yani çok daha fazlası da olabilir. Şimdi alırken e, kazanma zamanı, daha sonra bekleme zamanı, sabretme zamanı diye diyerekten geçiyorum bu hisseyle. Hangi hisseye bakalım? Flap demiş. Flap'a e, biz ne zaman baktık? Bir bakalım, yeni mi baktık, eski mi baktık? Flap'a yeni bakmışız ya. Flap, flap çalışması var bak. E, ne zamandan? E, yirmi altı Kasım'da. yirmi altı Kasım videosuna izleyebilirsin Flap'ı. Bence izle. A K Y H O battım hocam demiş. A K Y H O. Ee, YouTube'dan borsacı Selim Flap yaz. Flap yaz. En son çalışmayı izle. Destek direncinin dışına çıktıysa sorabilirsin. Ama destek ve direncinin dışındaysa sormana gerek yok. Yani destek ve direncin içindeyse niye soracaksın ki zaten? Desteğinden alırsın, direncinde satarsın. Ya da desteğinin desteğinden uzakta aldıysan desteğine bir kere teminat ayırman lazım da hata yaptın diyebilirim. Başka bir şey diyemem. Yani şimdi e, A K Y H O dedi. A K Y H O. Ne zaman bakmışız? otuz Ekim'de bakmışız değil mi? Doğru mu? A K